Gördüklerin gerçek değil, hepsi rüyadan ibaretler. Alınmıyor hiç ibretler ve yapılmıyor hiç ibadetler. Arşa çıkıyor ibreler, durmaya niyeti yok gibiler. Kendi ektiklerini biçerler, kalmayınca iflas ederler. Hey, hadi baştan başlayalım. Ya, hey. Ben ruhumun aynası, düşüncelerin katili, değilim kimsenin kankası, davranamam samimi, yanlış anlaşıldım, konuyu karıştırdım, düzeltmeye çalıştım olmadı.
Aynası, katili, kankası, samimi,
En çok çabaladığım iş başarısız, en bocaladığım başarılı.
olmadı, başarılı,
Nasıl oluyor bunun anlamı ne? Yetenek başarıyı getirmez mi?
e,
Bereket bolluğu getirmez mi? Ne eksikti bende işe yaramadı.
e,
Ağzım pek laf yapmaz ama kalemi aldım an buranın hakimi benim.
benim,
İsmim çünkü mağdur oldum. Çekil şimdi imparatorun sahnesi.
ya, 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 hey, hey, ya, ya,
Hey. Hey.
hey, hey,
İki sıfır sıfır sekiz.
Anlamı, anlamı,
Ya,
bereket,
ya,
ya, ya, ya,
ya mağdur. Bilmiyorum şu an neyi istediğimi, kendimi neyin mutlu edebileceğini. Geçmiş oldu bitti, odaklanırım geleceğime. Kendimi kaybetsem bile inanırım geri geleceğime. Emin değilim inan kime güveneceğime. Bu gezdiğim sokaklarda tek tük insanlar kalmış içinde. Doğru düzgün birine rastlamak gerektirir biraz şans işi de. Motive ediyorum kendimi, gayret ediyorum düzeltmeye düşürmemeye. Ama kalbim durmuyor, düşer daha derin. Derinliklere doğru uzun yolculuktan geldik buralara. Ulan daha dün çocuktuk, saygı sevgi içinde karakterim oluştu. Tekrar gelsem dünyaya yine olduğum kişi olurdum. Yaşadıklarım hayat dersi, ders çıkardım hatalarımdan. Fazla geçmişe takılı kaldım, kendimle bir türlü barışamadığımdan. Yaşadıklarım belki hafif gelir kimine göre, dert bile değil. Kendime buradan yemin olsun, asla bırakmam olduğum kişiyi.
Yemin olsun.
Gördüklerin gerçek değil, hepsi rüyadan ibaretler. Alınmıyor hiç ibretler ve yapılmıyor hiç ibadetler. Arşa çıkıyor ibreler, durmaya niyeti yok gibiler. Kendi ektiklerini biçerler, kalmayınca iflas ederler. Onur ve haysiyetin yoksa bakarlar tek para pula. Seni küçük tarantula, koş kendine bir delik ara. İmparator tek ama benzeri yok. Özenti çok ama beceri yok. Unutma vele şunu bil yeter, bu okyanusta büyük balık küçüğü yer. Gördüklerin gerçek değil, hepsi rüyadan ibaretler. Alınmıyor hiç ibretler ve yapılmıyor hiç ibadetler. Arşa çıkıyor ibreler, durmaya niyeti yok gibiler. Kendi ektiklerinde biçerler, kalmayınca iflas ederler. Gördüklerin gerçek değil, hepsi rüyadan ibaretler. Alınmıyor hiç ibretler ve yapılmıyor hiç ibadetler. Arşa çıkıyor ibreler, durmaya niyeti yok gibiler. Kendi ektiklerini biçerler, kalmayınca iflas ederler. İmparator iki sıfır sıfır sekiz.